Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün makyajsızlığımdan da anlaşıldığı üzere beraber bir makyaj yapacağız. Bugün önümde vazgeçilmez dediğim ürünlerim var. Bu ürünleri seçerken bugün makyaj çantamı baştan oluşturacak olsaydım, şu ana kadarki deneyimlerimden yola çıkarak benim cildime en iyi gelen ve her zaman elimde olmasını istediğim, hatta bugün bu işi bıraksam elimdeki bütün makyaj malzemelerini çıkarıp sadece bunları tutardım dediğim ürünler var. Dolayısıyla bugün çok sevdiğim ürünlerle bir Gülşah makyajı yapacağım ve size makyajda neleri sevdiğimi aslında anlatacağım. Dilerseniz hemen başlayalım. Her ne kadar uzun zamandır kullanmıyor olsam da ben makyaja bazla başlamayı aslında seviyorum. Ve baz olarak da genellikle gözenek gizleyici bazları tercih ediyorum. Elimde tuttuğum N Y X'in Pore Filler gözenek gizleyici bazı. Bu benim gözenek gizleyici bazlar arasında en sevdiğim. Daha önce gözenek gizleyici bazlarla ilgili bir karşılaştırma videosu hazırlamıştım. Ee, onu da bakabilirsiniz. Linkini bırakırım. Ben özellikle şu burun kenarımdan elmacığıma doğru çıkan kısmı uyguluyorum. Çünkü benim gözeneklerim genelde o kısımda yoğunlaşıyor. Onun dışında şuramda bir mimik çizgisi var. Oraya da bazen uyguluyorum ama genelde şurası. Şöyle tampon hareketlerle iyice yerleştiriyorum. Bu bazı sevmemin sebebi gözenekleri gerçekten çok güzel nötrlüyor. Aynı zamanda ten rengi olduğu için makyajsız da kullanabiliyorsunuz. Hem makyajın altına hem de unuttuysanız makyajın üzerinden kullanabiliyorsunuz. İkinci adım olarak fondötene geçiyorum. L'Oreal'in True Match fondötenini kullanacağım. Bendeki bir R bir C Rose Ivory rengi. E, bu fondöteni gerçekten çok seviyorum çünkü çok ince yapılı bir fondöten. Aynı zamanda kapatıcılığı orta ve ıslak bitişli. Ben e, cildimde ıslak bitişi seviyorum. Yani aydınlık görüntüyü gerçekten çok seviyorum. O yüzden de bol bol aydınlatıcılar da kullanıyorum hatta. Bu fondöten de cildi çok canlı, sağlıklı, aydınlık gösterdiği için favorim oldu. Bu fondötenin daha önce iki R iki C rengini kullanmıştım. Özellikle yaz aylarında o da çok iyi olmuştu rengi. Daha sonrasında kışa girdiğimiz için bir R bir C rengini tercih ettim. Uzun süre kullanabildiğiniz bir fondöten. Benim için fondöten bitirmek çok kolay bir şey değil. Ve genellikle de yeni bir fondöten e, almayı tercih ediyorum aynısından tekrar almak yerine. Ama bunu o kadar sevdim ki e, ikinciyi aldım hemen. Concealer olarak da en sevdiğim kesinlikle Maybelline'in Fit Me Concealer'ı. Benim rengim bunda on beş numara. Bundan ikinciyi kullanıyorum ya da üçüncü de olabilir, çok emin değilim. Ama gerçekten hayatımın kapatıcısı oldu. Yine oldukça ince yapılı bir kapatıcı ve e, orta kapatıcılıkta, böyle aşırı yüksek bir kapatıcılık beklemeyin.
Ama e, çok büyük bir morluğunuz yoksa gayet güzel oluyor. İnce yapılı olmasının yanı sıra e, aydınlık bitişli olduğunu söyleyebilirim. E, ben sabitleyerek kullanmayı seviyorum. Göz altlarını mat sevdiğim için. Ama e, çok soğuk havalarda göz altlarımı sabitlemeden de kullanıyorum. Böylece e, nemlendirme etkisi de oluyor. Aynı zamanda çok fazla göz altlarındaki çizgilere dolmuyor. Ben göz altlarımda ıslak görüntüden ziyade daha mat mermer gibi duruşu seviyorum. O yüzden de her zaman sabitliyorum. Böylece çizgilerime de dolmamış oluyor. Kalıcılığı artmış oluyor. Ama transparan pudraları da böyle süngerle yoğun bir şekilde uygulamaktansa hafif bir şekilde fırçayla uygulamayı seviyorum. Bugün N Y X'in H D transparan pudrasını kullanıyorum. Bu benim e, en sevdiğim üç transparan pudradan biri. Diğeri de e, Flormar'ın Loose Powder'ı ve Essence'ın transparan pudrası. Göz altlarımı sabitledikten sonra kaş adımına geçiyorum ve genellikle kalem ürünler kullanmayı seviyorum. Daha pratik geliyor bana. E, favori olarak da Benefit'in Precisely My Brow Pencil'ını tercih ettim. Bunun arkasında fırçası olması ve oldukça ince bir uca sahip olmasıyla gerçekten uzun zamandır favorim. Eskiden daha kalın uçluları tercih ediyordum, daha pratik oluyor diye. Ama son trendlerde böyle daha kıl kıl kaş görüntüsü moda olduğu için ben de buna takmış durumdayım. Kaşlarımı sabitlemek için Elf'in şeffaf kaş maskarasıyla Maybelline'in bu Brow Draması arasında kaldım. Ama bunu tercih ettim. Ben bunun medium brown rengini kullanıyorum. Gerçekten güzel sabitliyor. Aynı zamanda e, bazen kaşlarımı doldurmak istemediğimde renkli bir kaş maskarası daha kurtarıcı oluyor diye bunu tercih ettim. Yoksa e, o da çok e, sevdiğim bir ürün ve o da favorim. Şimdi geçiyorum gözlere. Aslında her kategoride tek bir ürün tercih ettim ama gözler için bu çok mümkün değil çünkü farklı farklı renkler kullanmak istiyoruz. Ben de özellikle göz makyajlarını çok sevdiğim için iki farklı marka getirdim. İkisini de çok seviyorum. İlki M A C. M A C benim hazır paletlerinden ziyade e, refil far paleti oluşturmayı sevdiğim bir marka. Çünkü renk skalası çok geniş ve formülasyonları da çok güzel. İkincisi ise Inglot. Benim şu ana kadar kullandığım en iyi far formülasyonuna sahip kesinlikle. E, bunların zaten hazır paleti yok. Inglot'da e, kendi paletinizi oluşturuyorsunuz. Yine refil far paleti oluşturma ile ilgili bir video hazırlamıştım. Onun da linkini bırakırım. Şimdi ilk olarak M A C'in Soft Brown rengini karıştırma fırçamı alıyorum. Bunu crease çizgim ve yukarısına doğru özellikle dış kısımda Güzelce dağıtıyorum. Nasıl bir makyaj yapacağımı daha önceden belirlemedim ama bu bir Gülşah makyajı olacağı için kendi sevdiğim renklerde ve kendi sevdiğim şekilde uygulama yapacağım. Aynı şekilde bu tarafa da uyguluyorum. Bu videoda ilk defa deneyeceğim tek ürün N Y X'in bu Glitter Primer'ı. Göz kapağımın üzerine uygulayacağım. Yukarıya çıkarmamaya özen gösteriyorum bu bazı. Çünkü üzerine uygulayacağımız farı dağıtma şansımız olmayacak. MAC paletimdeki şu rengi alıyorum. Bu gözümde de bazımın üzerine farımı yerleştiriyorum. Bu arada bazı sevdim. Ee, daha önce bir kere deneme amaçlı kullanmıştım ama çok anlayamamıştım. Şu an çok daha iyi gözlemleyebiliyorum. Kalıcılığı hakkında bir şey söyleyemeyeceğim. Onu daha sonra güncellerim. Ama pigmentasyonunu gerçekten arttırdı. Ee, bu tarz pigmente benzeyen ışıltılı farlar e, bu pigmente ulaşabilmek için gözde iki kat, üç kat geçmeyi gerektiriyor. Ama şu anda gördüğünüz gibi bayağı yoğun bir uygulama oldu. Yassı uçlu karıştırma fırçamı Brown Script'i alıyorum. Ve gözümün şu dış kısmına doğru uyguluyorum. Temiz bir karıştırma fırçasıyla şöyle uçlarını dağıtıyorum. Göz altlarımdan ışıltılı bir renk geçeceğim. Yanılmıyorsam Inglot'un elli dört numarasıydı. Kullandığım ürünlerin hepsini açıklamalar kısmına bırakacağım bu arada. Biliyorsunuz ki ben çok fazla eyeliner insanı değilim ama makyaj çantama bir tane eyeliner atacak olsaydım Benefit'in bu roller liner'ı gerçekten çok başarılı. Ucunu da şöyle göstereyim. Ama ben daha çok göz kalemi insanıyım. O yüzden de sık sık göz içimden kahverengi kalem geçiyorum. Bugün de geçeceğim. Ee, en sevdiğim Flormar'ın bu Waterliner Kajal Pencil'larından ee, kahverengi olan ama sanıyorum ki bu kalktı. Maskara üzerine epey düşündüm ve bir tane seçecek olsam Pastel'in bu Multidimensional Volume and Curl maskarasını tercih edeceğime karar verdim. Gördüğünüz gibi kıl bir fırça yapısına sahip ve kirpikleri çok güzel kavrayıp kaldırıyor. Aynı zamanda dolgunluk da veriyor.
Ve yüzüme geri dönüyorum. The Balm'ın Bahama Mamas'ını yüzümü boyutlandırmak için kullanacağım. Bu cildinizi hem ısıtmak için hem de boyutlandırmak için kullanabileceğiniz, doğru uygulamada gerçekten çok güzel boyutlama sağlayan bir kontür ürünü. Aydınlatıcı olarak da The Balm'ın Mary Lou-manizer'ını kullanacağım. Bu gerçekten cildimle çok güzel bütünleşen, içerisinde sim bulundurmayan ve çok güzel bir aydınlığı olan ürün. Eğer bir tane allığım olacak olsaydı kesinlikle tercih ederim diyeceğim allığım L'Oreal'in Life's a Peach allığı. Şeftali tonlu olmasına rağmen hemen her makyajda gerçekten çok yakışıyor. Ben şöyle güldüğümde şu elmacık kemiğimin şu kısmını uygulamayı seviyorum. Ve dudaklarımdaki best ikilim. Öncelikle Golden Rose'un klasik kalemlerinden iki yüz yirmi üçle bir çerçeveliyorum. Ardından da ömrümün sonuna kadar tek bir rujum olsa kesinlikle tercih edeceğim MAC'in Velvet Teddy'si. Gördüğünüz gibi bitirmek üzereyim. Ve son olarak benim yazın makyajlarımın olmazsa olmaz adımı yüz spreyi. Diadermine'in bu mucizevi nemlendirici spreyini kullanıyorum. Ama bunun yerine termal su da sıkabilirsiniz. Aynı işi görecektir. Ve makyajımın bitmiş hali bu şekilde oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Aslında makyaj çantamı baştan oluştursaydım hangi ürünler olurdu? Direkt böyle anlatımlı olarak bir video çekecektim. Onun yerine uygulamalı olarak ben nasıl kullanıyorum ve benim sevdiğim şekilde uygulandığında nasıl bir sonuç ortaya çıkıyor bunu da göstermek istedim. Umarım faydalı olmuştur ve beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basabilir ve gelecek diğer videolardan haberdar olmak için de kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.